Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte gerçekten bir yıldır falan konuşmadığımız bir konuyu konuşacağız. Biliyorsunuz ki geçmişte bu konuyu fazlasıyla konuşmuştuk. Yani daha olaylar sıcağı sıcağınayken, Reynmen o televizyon muhabirleriyle kavga ederken bu konuyu çok konuşmuştuk. Eleştirmiştik, üstlerine gitmiştik. Sonra da zaten kendi foyaları ortaya çıkmıştı ve o televizyondan atılmışlardı. Ama bugün daha enteresan bir olay oldu. Daha doğrusu geçtiğimiz günlerde oldu. Reynmen hakkında ucuzsunuz dediği için 2,5 yıllık bir hapis istemi oluştu ve Reynmen bununla birlikte bir yargılanma sürecine girdi. Sonrasında kendi ifadesini verdi vesaire. Bugün bütün bu olayları konuşacağız. Detaylarına kadar ineceğiz. Cevaplarımızı vereceğiz. Çok güzel bir video olacak. Videonun tamamını izleyin. Her karesinde size muhteşem şeyler sunacağım gerçekten. Aynı zamanda videoya geçmeden önce de eğer hala kanalıma abone değilseniz gündem hakkındaki olaylarla ilgili her gün video atıyorum. Kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya gidiyoruz. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz senelerde bir televizyon kanalı ve içerisinde bulunan iki muhabir saplantılı bir şekilde Reynmen'e kafayı takmışlardı. Reynmen'e attığı adımdan dolayı dinsiz, imansız, vatan haini tarzında yakıştırmalar yapıyorlardı. Aile değerlerini hiçe sayarak birçok şey söylüyorlardı. Sonrasında Reynmen bu insanlara story atarak artık Allah belanızı versin dedi. Yani çok fazla sinirlendi, illallah etti, çizgiyi aştınız, hakkınızda yasal süreç başlatacağım, çok iğrençsiniz ve ucuzsunuz tabirlerini kullandı. Tabii ki de burada herkes Reynmen'i haklı buldu. Çünkü o televizyon kanalı ve o program sürekli Reynmen hakkında konuşuyordu. İleri geri şeyler söylüyorlardı. Reynmen'in her yaptığını oraya koyarak ele üstünde düşünüyorlardı. Mesela Reynmen Leyla klibinde bir şeyler söylüyor, önünde şarkı. Arkadaki figürler ne ifade ediyor? Leyla klibinde bayrak yırtıkmış. Yok efendim derdim olsun da kar varmış. Yani arkadaşlar bunları öne sürerek Reynmen'e birçok yakıştırma yaptılar. Sonrasında da Reynmen onlara ucuzsun deyince dava açtılar ve Reynmen şu anda 2,5 yıllık hapis istemiyle yargılanıyor. Arkadaşlar bu gerçekten şöyle bir şey. Bir insana sen nasıl insansın lan? Senin milliyetin vatanın yok mu? Vatansız şerefsiz. Ulan dinsiz, senin aile değerlerin bile yok. Ulan sen nasıl insansın lan? Defol git buradan lan, bari yırtık bayrak kullanmışsın deyip bu kadar böyle gerçekten tırnaklarını çıkarıp böyle tırmalamaya çalışıp sonrasında o insan size dönüp Allah belanı versin ucuz herif, işte ben seni davalık edeceğim dedi. Vay efendim sen bana nasıl ucuz dersin? Lan sen neler söyledin? Sen neler söyledin? Vay efendim ucuz dedin sen bana, ben seni dava edeyim. Yavaş be çocuklar izliyor terbiyesiz adam tarzında şeyler söylüyorlar. Ya arkadaşlar şaka mı bu? Ya siz her programda, bakın Reynmen'i savunmak için yapmıyorum. Lütfen herkes objektif bir şekilde olsun. Her program oturup Reynmen'in giydiği kıyafetten, ailesiyle olan şeylerinden, işte klibinde kullandıklarından, söylediklerinden, şarkı sözlerinden ya da storylerinden yola çıkarak Reynmen'e birçok hakarette bulunan insanlar Reynmen ucuzsunuz artık burama kadar geldi dava edeceğim dediği zaman ucuzsunuzu cımbızla alıp vay efendim bize nasıl ucuzsun derler diye dava ediyorlar. Ve Reynmen 2,5 yıllık hapis sistemiyle yargılanıyor.
Tam bir şaka, tam bir fiyasko. Apaçık bir şekilde bu televizyon kanalının ve bu programın ne yapmaya çalıştığı çok belliydi. Özellikle sosyal medya fenomenleri üzerinde, daha doğrusu Reynmen üzerinde bir karalama kampanyası başlatmışlardı ve deli gibi kötülüyorlardı. Gerçekten öyle böyle kötülemiyorlardı. Yani Reynmen'in tabii ki de kötü yanları var. Birçok olumsuz yönü de olabilir. Ama bu insanlar hiç olmayan şeylerden bir şey çıkarıp karalamaya çalışıyorlardı ve insanların gözünde Reynmen'i itibarsızlaştırıyorlardı. Örneğin Kerimcan Durmaz'a çıplak fotoğraflar attı. İki birbirini bilmez, birbirine bu fotoğrafları attı diyerek sahte mesajların sahte olduğunu bile bile, belki de kendileri yaratmışlardır o mesajları, sahte mesajların sahte olduğunu bilerek bunları televizyonda yayınlıyorlardı. Ve diyorlardı ki bu insanlar ahlaksız, bu insanlar şerefsiz, bu insanlar böyle, çocuklarınızdan uzak tutun. Ama sonrasında ne oldu? Gene Reynmen suçlu oldu ve gerçekten bayağı komik bir olaylar. Reynmen dün storiesinde paylaştı bu haberi ve o kişinin ismini boş diyerek doldurdu ve olayın çok boş olduğunu söyledi. Gerçekten de öyle. Şimdi ben de ismini versem ben de davalık olacağım. Vermesem vermiyorum. <laughs> O yüzden vermiyorum. Yani vermesem bir şey olmaz ama vermiyorum. Arkadaşlar bu olaya gerçekten Bilal Göregen abim olsaydı şöyle cevap verirdi. Ben ne Efe'yim ne de Seymen, ne Süpermen'im ne de He-Man, davalık oluverdi Mecem Erken ve de Reynmen. <laughs> Olay gerçekten üzerinden muhteşem şakalar yapabilecek komiklikte bir olay. Reynmen sonrasında bir canlı yayın açtı ve kendisine yöneltilen bu hapis olayı gerçekten doğru mu, doğruluk payı var mı cevabına arkadaşlar hapse girmiyorum cevabını verdi. Olay gerçekten çok boş dedi. Harbiden de boş. Eğer bir insana ucuzsun deyince 2,5 yıl hapis cezası yeniyorsa, dinsiz, imansız, şerefsiz, ezanla dalga geçtin, vatan haini denilince de gidip müebbet yemesi lazım. Bu işlerin böyle olması lazım. O zaman öncesinde o kişi yatsın çıksın, aslanlar gibi o aslanı kafese koysunlar, yatsın çıksın, sonrasında Reynmen girsin 2,5 yıl yatsın çıksın. Böyle olsun bence, adaletse bu. Ama bunları söyleyip söyleyip ucuzsun lafına gidip dava açıp Reynmen 2,5 yıl hapse girecekse gerçekten çok saçma bir sistem olur. Arkadaşlar mesela bir davalık olay olduğu zaman hakkında 2,5 yıl hapis cezası isteniyor ya. Yani komşusuna çivi çakarken rahatsız olan adam hakkında da 1 yıl hapis isteniyor. Ona göre yani kimsenin o şekilde hapse girdiği yok. İstenilenler onlar evet ama hani Reynmen hapse girmesi gibi bir durum söz konusu değil. Zaten Reynmen hapse girecek olsa, öyle kesinleşmiş bir cezası olsa ya da bu tarz bir davanın ciddiyeti olsa Reynmen patır kütür yurt dışına gidip gezip gelemez. Yurt dışı yasağı konur. O yüzden de her zaman olduğu gibi yine o şahısları konuşurken bomboş bir konunun içerisine düştük. Ya bir kere de dolu bir şey yapın ya. Bir kere de dolu bir şey yapın ya. Yani televizyondan kovuldunuz, bütün rezillikler ortaya çıktı ama yine de hala başka işler peşindeler.
Hatta arkadaşlar o programın içerisinde gerçekten birbirleriyle kavga ediyorlar ya. Yemin ederim birbirleriyle kavga ediyorlar. Yani siz o insanların programının içerisinde ya program sahipleri birbirine sallar mı? Birbirinizi övün bari. Gerçekten bu daha samimi olurdu. Yani birbirlerini övseler bu daha samimi olurdu. Ama onlar şöyleler. Ya bana sallama bari derecesinde bir şey oluyor programların içerisinde. Geçen gün kadını izledim, adama diyor ki ya artık hani bana sallama bari, hani iş arkadaşın hakkında böyle konuşma bari diyor. Bunların ağzında yuva yapmış, patır kütür iş arkadaşına sallıyor, kameramana sallıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bu çirkinlikte insanlar gelip başka insanlara laf uzatıyorlar. Kendi haysiyetsizliklerini görmeden.
Sen göremezsin tabii.
İbo. İbo sen çok nankör adamsın.
Ne yaptım? Bir dakika, ne yap?
Yemin ediyorum.
Uçak kalk nasıl nankör? Minibüs amına.
Yazıklar olsun sana sen.
Abla geçiyor mu?
Sen hayatı, sen uçağa geçen sene bindin daha. Yavşak.
Arkadaşlar gerçekten muazzam bir videoydu. Yani ben çok beğendim ve çok eğlendim. Reynmen'in hapse girdiği falan yok. Gerçekten boş bir olay. Dava doğru. Reynmen zaten sonrasında ifadesini verdi ve dedi ki benim artık gerçekten bütün sınırlarımı aştılar. Ben de öyle bir tabir kullandım dedi. Muhtemelen de herhangi bir ceza almaz. En ufak bir ceza bile alacağını ben düşünmüyorum. Olay böyle. Güzel, bizim keyifleneceğimiz, şakalar yapacağımız, üzerinden dalgalar geçeceğimiz bir olaya döndü. Umarım sizler de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdaki butonlardan abone olun. Mutlaka ama mutlaka abone olun. Çünkü her gün gündem hakkındaki olayları kaçırmayın. Sizleri çok seviyorum ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay. Öpüldünüz. Ben ne He-Man'im ne de Reynmen.